Arkadaşlar selamlar. Evet, ortam farklı ve çok farklı bir video <laughs> konusuyla karşınızdayım. Yasin öyle bir duruyor ki oğlum benim bütün dikkatimi dağıtıyorsun oğlum sen şu anda. Bu videomuzda tek hesaplaşmaya gireceğim. Beni öldüren karakterlerin meslekleriyle ilgili olan şeyleri dükkanlardan gidip satın alacağım. Bu serüvenin tamamı kayıt altında olacak. Çok psycho bir video olacağına eminim. Siz like'ınızı attıysanız video başlıyor. Arkadaşlar çok ağır bedeller ödeyebilirim bu videoda. O yüzden oyunculuğumu olabildiğince geliştirmem lazım. Şu şekilde oyuncu parmaklıklarını takmam gerekiyor. Her koşulda şu paketiyle birlikte taşıyabiliyorsunuz. Sizler de bu arada parmaklıkları satın almak isterseniz açıklamaya linkini bırakıyorum. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Takalım ve başlayalım. Öleceğim karakteri ben bile bilmiyorum. Tamamen spontane, biliyor musun her şey? Hani çok absürt bir şey olabilir. Çok absürt bir şey satın alabilirim bu videoda. Arkadaşlar vallahi Crow'la girmek istedim. Tek hesaplaşmada bence en fazla bu karakterle dayanırım. Belki de kimseyi ölmem. Ölmezsem işler tabii ki benim lehime döner diye söyleyeyim. Burada bir Kenji var. Kenji'yi ölmek istemiyorum. Kenji çünkü sushi demektir benim için. Kenji dur Kenji.
Git sushi'yi babanla ye. Ben yemem.
Oğlum Kenji öldüm Yasin.
Vallahi yemem ben sushi falan.
Öldürürüm dedim. Ananı satayım, bu olamaz. Yemin ederim ilk maçım. Ve ilk gördüğüm adamı öldüm. Akılsız başın belasını cebimdeki cüzdan çekecek arkadaşlar. Sushi almaya gidiyoruz. Migros'tan ben sushi biliyorum. Gidip onu alalım. Yasin Allah seni kahretmesin.
Arkamızda.
Oğlum indirsene biraz. Oğlum giriş danışmanın önünden geçiyoruz.
Geç geç.
Adam personelin gözüne sokuyor oğlum kamerayı.
Ya ne olacak? Ne olacak ya?
Oğlum yasak Yasin. Oğlum burada sushi yok mu? Pardon, sushi yok muydu acaba ya?
Şu gülme efekti olan, olan yer.
Öyle mi? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kim yasak? Ben gidiyorum bir de personele soru soruyorum. Kafayı yemişim. Yasin götümü çekme yeter ya. Kardeşim sushi ya, boka ya. Şunları bir göster ya.
Al.
En azından fena değildir tadı diyorum. Şunu alalım. Kardeşim doğaya faydalı olalım. Poşet almayalım. Yalandan. elli kuruş vermek istemiyorum.
Kartın yok değil mi?
<laughs> Kartı unuttum.
Allah belanı vermesin. Tut lan bunu. Tut. Ya şimdi sen beni çek.
Abi ben full zararım ya. <laughs> Adamı video çekimine getirdim. <laughs> Ödemeyi de Yasin'e. Oğlum arkadaşlar bugünler içindir Yasin. Kardeşim o telefonun ekranını bir göstersene ya insanlara. Şu geldiğimiz son noktaya bakar mısın?
Şu. Kardeşim bu fakirliğin özeti. Süleyman şurada mikrofon olmasa var ya sana bir küfür edeceğim.
Et kardeşim, bütün dünyaya rezil olursun. Bu videoyu kaç milyon kişi izleyecek sen biliyor musun?
Tabii efendim.
Evet şu Yasin'in yakışıklılığına ne demeli?
Oğlum bu ne yakışıklılık lan?
Yasin değerlendirin arkadaşlar on üzerinden. Adam şu video için böyle bir görüyorsunuz takım elbise. Ben saçımı bile yapmadım. Ödenmedi mi?
Ödedi.
E, fiş vermedi.
He.
Aha verdi oğlum.
Hani? Ha tamam gidelim.
Ya Allah'ım, iki teknoloji özürlü.
Eyvallah. Dur.
Okut. Nereden okutuyor?
Şuraya okutuyoruz.
Oo kardeşim, çalmaları engellemek için. Şunun bir tadına bakalım.
Şunu da bir şöyle.
Ama sen de bakacaksın Yasin.
Bakacağım da. <clears throat>
Abi bir tadına bakman lazım.
Çok kötü gözüküyor.
İçinde balık yumurtası var bu arada.
Çok kötü gözüküyor oğlum ya.
Arkadaşlar sushi geldi. Şöyle göstereyim size. <laughs> Oğlum şu videoda gerçekten olana bak ya. Lan ben Kenji'de ölmem diye düşünmüştüm. Pişman oldum. Tadım yapalım. Acıyla aran iyi mi?
Yani yerim.
Birazcık abi şey bulandırayım. Wasabi. Oğlum zaten Kenji oyunda öyle bir sözü bile var. Wasabi, falan diyor böyle.
Wasabi!
Hatta onu şu anda koydu editte. Arkadaşlar wasabimiz de şu yeşil zehir. Onun avradını. Güzel oldu. Bayağı acı bu arada o.
Çok mu acı?
Bir tadına bak. Bir dil at.
Evet.
Acı mı?
Acı.
<laughs> Oğlum dilliyor lan Yasin. Oğlum bu arada kimyasal bir acı gibi ya.
Ee, kimyasal bir acı zaten.
Biber acısı gibi değil ki bu.
Yok.
Uyuşturuyor adamın ağzını. Sadece yengeç. Yengeçle aran iyi mi?
Oğlum ben balık bile yemiyorum. Ben hayatımda balık yemedim. Arkadaşlar.
Balık yememiş adam, ben yengeç aldım yengeçte.
Sayın
Bu ne oğlum, bütün döküldü lan hepsi. Tadıyorum abi.
Allah aşkına güzel mi bak?
Ben seviyorum oğlum sushi'yi zaten. <laughs> Heh.
Oğlum Allah aşkına ya.
Heh. Heh. Sen bayağı tutuyorsun ya. <laughs> Lan oğlum yere niye atıyorsun?
Ya bir bırak ya.
<laughs> Allah belanı vermesin. Oğlum elini bal. Aa, ısır ısır oğlum, sağlam ısır ya. Oğlum bu arada çok dandik bir sushi'ymiş ya. Döküldü hepsi.
Ya aman.
Bu arada hayatında ilk defa sushi yiyen birisi için yorumun nedir sushi hakkında?
Berbat. Sakın denemeyin.
O zaman bir sonraki maçta görüşürüz. Hacı ben maça girdim bu arada. Cordelius'la birlikte gireceğim. Arkadaşlar yani artık yeter. Ölmek istemiyorum. Dikkat edeceğim. Fena bedeller ödedik. Bu arada sushi gerçekten midemi bozdu arkadaşlar.
Kötüydü evet.
Acayip kötüydü ya. Böyle bir bayatlamıştı. Ben ilk defa böyle bir sushi yedim Yasin. Ve senin de ilk sushi deneyiminin...
Yani ilk sushi deneyimini bana böyle yaşatman Süleyman.
Abi vallahi gidip sushi çok pahalı bir şey. <laughs> Mekandan yesek bin liralık olurduk bu arada. Bu arada benim kartım yoktu. Sen öderdin yine. Bence böylesi daha hayırlı oldu o yüzden.
Alışkınız kardeş.
<laughs> Öde babam öde. Arkadaşlar şu anda Bibi'ye doğru bir push'u yapacağım. beş, ilk beşe girdim bu arada. Ölmezsem ne olacak? Ananı satayım. altı yüklü bir tane Finx var. Oğlum Finx'i öldürürse çok garip şeyler alabiliriz.
Mesela?
Ortada kaldım. Dur. Meselasını düşünemem şu anda. <laughs> Odaklanmam lazım. Arkadaşlar her karakterin bu arada karşılığında ne alacağımı ben de düşünmedim. Spontane. Videoda ne olursa yani o an.
Kardeşim ben alıyorum. <laughs> O yüzden düzgün bir şeye öl bak.
<laughs> Araba, araba falan. Evet alabiliriz. Bu videoda araba bile alabiliriz <laughs> arkadaşlar. İlgili alakalı karakteri ölürsek. Ben pusuyorum bu arada. Çok sıkıntı şu anda yani. Oğlum ulti lazım bana ya. Nasıl alacağım ultiyi? Pozisyonum çok rahatsız etti beni Yasin. Şu an böyle oynamak istemiyorum. Şöyle oynamak istiyorum. Evet tam böyle. Görünüyor muyum?
Oo.
Sıkıntı yok.
Yasin ağzına tüküreyim, git başımdan. <laughs> İlk dörde kaldım ama. Sıçtık Yasin. Yedi yüklü adam beni push diyor ya. Ya oğlum çok kötü aradayım arkadaşlar. Hangisini ölsem diye düşünüyorum. Lan Griff'i ölsem altın para. Finx'i ölsem başka bir bela. Oğlum Finx Allah'ın aşkına sal beni reis. Lan diğer adam nerede artık, çık dışarıya çık. Çıksana, çıkmıyor. Hayır Finx öldüm. Oğlum bu karakter ne?
Ne o karakter?
Oğlum uz yani Firavun gibi karakter oğlum.
Bilmiyorum ben bana bunu.
Me Mısırlı bir karakter.
Süleyman Mısır'da değiliz ha. Ee?
Abi ne bileyim büyü müyü mü yapacağız?
Ne yapacaksın? Kılıcını mılıcını mı alacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar pompacı olmaya gidiyorum. <laughs> Müşterime yardımcı olacağım.
Arkaya dikkat et.
Abi geldim bir tane petrole şu anda. Bu arada senin görüntünün olmasında bir sorun var mı?
Anahtarı ver.
Eyvallah tamam. Oğlum Yasin kral adamsın.
Tamam.
Kardeşim kaç liralık benzin istiyorsun?
iki bin lira.
<laughs> Hayır hayır. Arkadaşlar ilk defa pompacı oldum şu anda. Müşterim de ne hikmetse Yasin. Abi şöyle bir koyduk. Kardeşim geliyor. <laughs> Tamam ekrana bak Yasin arada. <laughs> iki yüz yirmi oldu canı sağ olsun. <laughs> Bunu da Yasin'e kilitleyelim en iyisi. Tamam. Baba bugün de meslekler arasında pompacı olduk.
Yavaş, yavaş.
Yasin ben bunu hiç hayatımda takmadım bu arada.
<laughs> Şunu bir versene bana bir deneyeyim. Bir çevir, aynen öyle çevireceksin.
Bir Ay becerime sokayım. Kardeşim bu nasıl takılıyor? Amerika'ya gitsem ben benzin alamam Yasin. Yasin. <laughs> Böyle bir rezillik yok kardeşim ya. <laughs>
Usta bakar mısın?
Helal be.
Helal.
Eyvallah kral.
Teşekkürler.
Çok çok teşekkür ettik. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Bir nüshasını şeye vereceğiz.
Git sen önden git.
Hacı abiye vereceğiz.
Kardeşim bugün Finx'in görevi olan müşterilere yardım, yardımcı olmayı da hallettik diyelim. Pompacı da olduk. Şunu verelim abi. Vallahi arkadaşlar her şey spontane. Ne olduğu <laughs> belirsiz bir olayın içindeyiz yani ve
Her şey Yasin'e giriyor arkadaşlar burada, size söyleyeyim. <laughs> Yani her şey spontane ama.
Hayır. Benz, benzini sokmadık ya, o kadar da değil şimdi. Tamam abi. Pompacılığı da yaptık mı? O zaman sıradaki maça geçelim. Oo kardeşim o zaman kitle birlikte maça da giriş yapıyoruz.
Evet.
Aziz Allah şefaat ya Rabbi. Ezan da okunuyor.
Amin cümlemize.
O zaman bunun şerefini inşallah kötü bir rakibe yenilmem diyelim. Amin diyorum. Yük alarak başlıyorum. Bu sefer abi oha kit beni gördüğü an dönmeye başladı. Bu videoda win trade bence yapmamalıyım hacı ya. İki kitiz ama. Kanka yalandan bir öldürsem mi ya? Ne diyorsunuz? Allah belanı versin. Kanka yalandan bir öldürsem mi ya? Kit tarafından satıldım. Allah belanızı vermesin sizin. Win trade yapmayacaktım zaten. Yasin kediyi öldüm şu anda oyundaki.
Hı, kedi maması mı yiyeceğiz?
İyi fikir. Kedi maması alalım, kedilere dökelim ama biz yemeyelim.
Tabii.
Hadi o zaman kedi maması almaya gidiyoruz. Allah kahretmesin. Arkadaşlar neyse ki Migros'tan çok uzaklaşmamıştık. Burada bir kedi maması var bildiğim kadarıyla. Hemen alalım.
Parasını yine ben mi ödüyorum?
<laughs> Ben hemen gideyim bu sefer abi. Hemen alıp geliyorum cüzdanımı.
Oğlum gel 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 bunu ödeyeyim çıkalım, gel hadi gel.
Ben sana atacağım paralarını bu arada hepsini.
Ya hadi gel.
Tamam mı?
Hadi. Hadi Süleyman hadi.
<laughs>
İnandım inandım.
Vallahi atacağım ya.
Burada biplenmeden.
Çaktırmayın, atmayacağım arkadaşlar. <laughs> O zaman reklam değil. Alalım ve kedilere verelim.
Kardeşim yine kedilere ödeme yapıyor.
Şuraya koyuyoruz.
Yine bir Q R ayağı. Neyse bu sefer ucuza geldi Yasin. <laughs> Bu videoda tek kaybeden Yasin. Arkadaşlar ücretsiz Barley kostüm Q R kodu ekranda görünüyor.
Sen millete biner lira falan dağıt.
<laughs> Bu arada.
İkişer bin lira. Arkadaşına gelince.
Oğlum faydalı bir şey yapıyorsun. Kedilere yem lan şu anda. Daha ne olsun?
Aa fişi almadık.
Kardeşim demek ki onların da rızkı varmış. Niyet ettik bu arada lan. Aha oğlum hemen uzakta arama. Nereye dökeceğim? Çok orta yere dökme bence. Az buna dök abi, diğerlerine de dökelim bu arada. Oğlum yemedi.
Tokmuş.
Panter gibi koşa koşa geliyor. Oğlum yanlış yere saptı. Yasin gördü lan. Oy.
Gel sen kokuyu aldın gel hadi gel.
Oğlum artık yesin Yasin onu ya. Allah aşkına ye ya. Zehir değil oğlum o lan. Yem lan.
Kokuyu aldı oğlum o.
Vallahi yiyor. Vallahi yiyor. Görev başarılı işareti yapar mısın?
Bağırma lan bağırma korkutma kediyi.
Aha diğeri de geliyor. Oğlum sen az önce yemedin. Bak onun önündekini alacak. Dök hepsini Yasin ya.
Hmm, dök demesi kolay.
O zaman biz tabii ki de sonraki göreve geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar bu defa Spike almak istedim. Karşıda da kit var. Oğlum bütün yükleri aldı adam. Ananın lili geliyordur. Durun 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 beyler. Beyler bir anlaşabiliriz. Sakin olun. Nefes alın. Yine arabadayız bu arada. Pompacıdan çıktık, biraz ilerledik. Allah, aşağıda Mo var. Lan durun lan. Mo'yu öldüm. Oğlum ikisi araya aldı beni. Allah kahretmesin Mo ile ilgili. Arkadaşlar Mo değil de Mo'nun bir arabası var gördüğünüz gibi. Adam hatta bildiğin motoru var. Kocaman da bir tekeri var. İnsanın aklına maalesef ki bunu görünce benim de motorum olduğu geliyor. Teker mi alacağız? Abi ama öldük, ne yapalım ya? Oğlum bildiğim motoru var oğlum, ne alacağım başka ben bu karaktere? Arkadaşlar bir tekerci bakalım. Motorla ilgili bir şeyler yapacağız. Benim motor geçen de tekeri patlamıştı. Normalde zaten onu gidip tamir ettirmem lazım. Ama bu videoda normalde yaptırmam gereken bir şey yapsam tabii ki hoş olmaz. O yüzden şunu yapalım. Ben bu videoda gidip motorun tekerini tamir ettirmek yerine sıfır teker alıyorum.
Sen alıyorsun ama ben değil.
<laughs> Tamam ben alıyorum. Allah kahretsin, sıfır teker alalım gidelim. Motorcuya geçiyoruz. Minnik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Aman.
<laughs> Hele bir şarkı söyle de vallahi bir kulağımızın pası atsın ya. Allah.
Söylüyorum söylüyorum. İnşallah.
Hazır mıyız? Likelayın. Yasin'in o mükemmel sesini dinleyelim.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Lan ben böyle bir şey beklemiyordum. Sese bak. Be.
Leylim leylalım, ben yoluna kurbanım.
Eşlik etseydim keşke. Arkadaşlar bu arada Yasin'i kameranın önünde daha fazla görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda da bu durumu belirtin. Birlikte belki daha fazla içerikler gelir. Yasin'e bol bol kitlemeli.
O zaman arkadaşlar motorcumuz için yolculuk başlasın. Oğlum acayip dik bir yokuş var.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
<laughs> Yasin oğlum şu an videoda görünmüyor belki ama.
Araba tersine kalkacak boşuna.
O <laughs> çok korkuyorum.
Frenden bırakma.
<laughs> Oğlum dimdik yokuştan indim. seksen derece lan. İstanbul'un yokuşları. Arkadaşlar bedel ödemenin en son noktasındayız. <laughs> İki tane teker aldım. <laughs> Bu arada motorun tekeri patladı. Yalan yok, tamir ettirecektim. Ama madem videodayız, ben dedim ki kışlık iki, bir çift sağlam lastik alayım. Bu arada cezamız altı bin iki yüz lira oldu burası. Bulut Motor'dayız. İsmail abi sağ olsun güzel de bir yardımcı oldu. Video çekim için izin verdi.
Yusuf.
Yusuf değildi lan.
Yusuf.
İsmail değil mi?
Yusuf.
Yusuf muydu abi? Yusuf abi sağ olsun çekim için izin verdi. Güzel de bir yardımcı oldu bize. Ama bu videonun maliyeti için harbiden bir like atın. Motora takarsam belki son bir gösteririm size takım anını da. Hadi bize müsaade. Görüşürüz. Arkadaşlar tabii ki o kadar da değil. Bu adamı bu kadar getirdik videoya. Yemeğini yemeden mi gönderecektik? <laughs> Garibanım diyeceğim de adam bana. Bu işte en çok zararlı çıkan Yasin de muhtemelen bir dahaki hiçbir videoma da gelmeyecektir. Ne diyorsun Yasin? Hadi çıkıyoruz ya, yeter.
Çok açım kanka.
Çok açmış. Onu durduruyorum. Bu arada yalandan bir tavuk dünyası işi. Videoyu likelamayı unutmayın. Bu türden dışarıdaki videoların devamı için çok önemli bizim için. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.